Merhaba, ben ZuzzU. Hoş geldiniz. Bugün yemek yapma setiyle yemek yapacağız.
Yemek yapalım.
Evet, yemek yapma setimiz var. Bak bunlar kaşıklarımız ZuzzU. Görebiliyor musun?
Aa, kaşıklar.
Mor renkte. Bak şöyle ocağımız var.
Wow, ocak.
Görüyor musun? Ocağımız var ZuzzU. Şöyle tavamız var. Bak tavamız var. Bunda yemek pişireceğiz.
Wow.
Şöyle çorbalık var. Çorba koyacağız içine.
Aa.
Şöyle tencerelerimiz var. İçinde bak tencere var.
Wow. Wow.
Kapağı var. Şimdi bir tenceremiz daha var. Bak şu şekilde açıyoruz.
Wow.
Buraya bırakıyoruz. Hadi ZuzzU beraber yemek yapalım.
Hadi yapalım.
Ne yapalım? Hangi yemeği yapalım?
Bugün enginar salatası yapalım.
Enginar salatası tüpte olmaz.
Evde yapalım.
Kuru fasulye yapacağız.
Aa,
Sen kuru fasulye
Aa,
doğru.
seversin ZuzzU.
Evet, çok severim.
Şimdi tenceremizi koyalım.
evet.
Tüpün üstüne, ocağımızın üstüne koyuyoruz.
Evet.
Ondan sonra kıt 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 fasulye koyduk, biber koyduk, domates,
Evet.
Wow.
salça karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Evet, şimdi kapağını örtüyoruz.
Hı.
Wow.
Pişmesini bekliyoruz.
Oh.
Tüpümüzü de açıyoruz. Evet, bekliyor. Çık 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 çık. Evet, yemeğimiz pişti. Bakalım. Hmm, mis gibi kokuyor.
Hmm.
Kokla bakalım.
Oh.
Hmm.
Oh.
Şimdi Zuzu'ya yemeği tabağa koyalım. Tenceremizi alalım böyle tavamıza.
Ben yiyeceğim.
İşte, işte. Karıştıralım. ZuzzU bak tadına.
Ben yiyeceğim.
Çok güzel.
Hmm, çok lezzetli. Evet, Safiş de baksın tadına. Evet.
Hmm. Çok güzel.
Evet. Umarım beğendiniz çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.